Popüler idol Ahyeon'un en büyük hayran sitelerinden birinin aslında sahte olduğu ve sadece Ahyeon için değil başka gruplar için de benzer aldatmacalar düzenlediği ortaya çıktı. Skandal, hayran sitesinin diğer hayran sitelerinin çektiği fancamleri eleştirmesi ve kendi çıkarları için kullanmaya çalışmasıyla patlak verdi. Hayranlar sitenin bu bencil davranışına ve Ahyeon'un imajına zarar verme potansiyeline oldukça öfkelendi. Daha sonra sitenin para karşılığında idol hakkında bilgiler sattığı ve Ahyeon'un etkinliklerde çekilmiş özel fotoğraflarını izinsiz olarak yayınladığı iddiaları ortaya atıldı. Skandal bununla da sınırlı kalmadı. Sitenin yöneticisinin arkadaşlarının yüzlerini fotoğraflarda kapatırken diğer hayranların yüzlerini açıkta bıraktığı ve onları taciz ettiği iddia edildi. Dahası aynı kişinin Dreamcatcher için de benzer bir sahte hayran sitesi yönettiği ve bu taktiği başka idoller için de kullandığı ortaya çıktı. Hayranlar sitenin yöneticisinin PayPal hesabını ve gerçek adını ortaya çıkararak daha önce kadın idoller hakkında kişisel bilgiler içeren bir Instagram hesabı yönettiğini keşfetti. Bu hesapta idollerin ev adresleri, yatak odalarının fotoğrafları ve daha birçok özel bilgi paylaşıldığı iddia ediliyor. Ayrıca hayran imzalarında kullandığı ismin de aynı kişiye ait olduğu ortaya çıktı. Sitenin yöneticisinin Güney Kore'de yaşayan bir Çin vatandaşı olduğu söyleniyor. Hayranlar Ahyeon'un bu kişiden korunması için harekete geçmeye başladı ve yetkililere şikayette bulunulması çağrısında bulundu. Bu olay K-pop idollerinin özel hayatlarının korunması ve hayran kültüründeki güvenlik açıkları konusunda önemli bir tartışma başlattı.